Arkadaşlar bugünkü videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizinle beraber Clash of Clans'ta bu şans çalısının içinden ne çıkıyor onu öğreneceğiz. Arkadaşlar e, bunun içinden ne çıktığını bilmiyorum. Tamamen öylesine bir video çekiyorum. Yani belki e, ne desem e, taş kutusundan taş çıkar belki. Bir cep toz taş çıkar, yani seksen taş çıkar ya da yirmi taş çıkar ya da iksir altın çıkar, orasını bilmiyorum. E, onu açacağız şimdi arkadaşlar. Bu arada dün e, attığım köy incelemesi videosuna çok güzel like gelmiş. E, bu yüzden yarın yeni köy incelemesi videosu geliyor. Bunu da haberini vermek istiyorum. E, böyle serilerin e, bilinmeyenler serisinin devamının gelmesini istiyorsanız on like gelirse yarın değil e, pazartesi günü bilinmeyenlerin devamını çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi e, hemen şöyle yapacağım öncelikle köyümü. E, tamam, bu böyle kalsın. Hemen bunu indiriyorum arkadaşlar. Şöyle şans çalısını basıyorum üstüne. E, tamam, bunu kaldırdım. Şimdi yirmi beş saniye var. Bakalım yirmi beş saniye sonra bizim karşımıza ne çıkacak. Öncelikle şu köyde bir şeyler varsa toplayalım. Hatta burada yükseltilebilecek bir şey var mı? Tamam, bunu da aldım şöyle. Sonra buraya tekrardan geldim. Şu an bomba da yükseliyormuş. Kara eksi sonrası. Hadi bakalım on saniye. dokuz, sekiz, yedi, altı, üç, iki, bir. yetmiş yedi bin yedi yüz yetmiş yedi iksir çıktı. Yani fazla işe yaramaz gibi geldi bana. İsterseniz yani zaten buradan belli yedi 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 yazıyor. Yani yedi bin yedi yüz yetmiş yedi yazıyor. Oradan yetmiş yedi bin iksir veriyor size yani. Aslında köyünüzün seviyesi düşükse iksir bakımından iyi bir iksir elde etmiş oluyorsunuz. Özelliği bu yani, onun fazla bir özelliği yok. İsterseniz hiç kaldırmayın, böyle e, süs olarak kalsın. Ben kaldırmayacağım. E, diğer hesaplarımda da böyle kalsın. Biliyorsunuz bu Noel ağacını falan biriktiriyorum. E, şimdi ana köyümüze geçip arkadaşlar saldırı yapacağız. Hemen ana köyümüze geçiyorum. Arkadaşlar e, klan kaleme bir tane e, max kaya balonu, bir tane max öfke büyüsü, sekiz tane de balon aldım arkadaşlar max. Şimdi ben köy aramaya geçiyorum. Hemen ben size en iyi köyü bulup getiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane belediye on iki max hesap buldum, buna saldıracağım. yedi yüz bin iksir, altı yüz bin altın, yedi bin de kara iksiri var. Şimdi ben burada bir saldırı yapacağım. Bu arada ben burada büyük bir hata gördüm. Bunu da çok iyi değerlendiririm bu arada. Şöyle ikisini alıyorum yıldırımla. Sonra da bunları da alıyorum. Geri zaten bir hava savunması kalıyor. Hemen. Abi bu arada benim öfke büyüm almamışım galiba. Ben öfke büyümü almamışım. Neyse, sıkıntı yok.
yedi yedi ordum da tam çıkmamış ya. Hiç dikkat etmedim. Neyse ya, artık olduğu kadar olacak. Şimdi hemen başladık. Çoğu hava savunmasını indirdim orada. Hedefim şu an iki yıldız gibi bunlar. Çünkü iki yıldız olması gerekiyor. Hava savunmalarını indirdik. Ganimeti de almam lazım. Bayağıdır saldırı yapmıyorum bu hesapta. Şimdi oradaki elektro biraz yoluna devam ediyor. Ee, o da öldü büyük ihtimalle. Aynen, hemen şunu kullanıyorum. Artık başlayalım yavaştan savaşımıza. Bunları donduracağım, bu elektroyu. Çünkü onun vurmasıyla birlikte diğer balonlarımız da patlayabilir. Şimdi hemen geldiği an a, basmadım. İyi ki de basmadım. Çünkü şey olabilirdi yani. Yanlış buraya atacak sandım. O anda basmadım. İyi ki de basmamışım. Şu an oraya iniyor. Tam bu anda bastım. Orada bu arada şeye yakalandılar. Onun ismi neydi? Ee, kasırgaya yakalandılar. Şimdi biraz daha iyi gidiyoruz. İnşallah merkeze alacağız bu arada. Hadi evet, merkeze aldık. Çok iyi, çok iyi merkeze aldık. Şimdi yüzde elli sekiz geldi. Tamamdır, bu kadar yeterli bizim için. yüzde elli sekiz de iyi. Ganimet bakımından yeterli mi? Bakıyoruz. Ee, üç yüz elli bin iksir almışız. Bu zamanda fazla ganimet çıkmıyor. Bence bu da iyidir. Yani bonusla birlikte zararımız kapanmış oluyor. Bir de yıldız bonusu geldi bu arada. Aynen, çok iyi. Şimdi hemen e, basıyorum. E, bu arada ordumuz nasılmış ya? Az önce sıkıntı oldu ya. Tamam. Şöyle yapacağım. Aynen. Şimdi tam oldu ordumuz. Tamam. Hatta şöyle yapacağım. dokuz olmasın. Bu dokuz olunca sıkıntı oluyor. sekiz, sekiz, sekiz. Tamam. Arkadaşlar diğer köyümüze geçip bir saldırı daha yapıyorum. Evet, klan kalemize de bağışlar geldi. Hemen bir köy bulup tekrardan geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burada max bir köy çıktı. Buna saldırmak istiyorum. Ganimet olarak iyi. Ee, bizi zorlayacaktır. Bu yüzden bu köye saldırıyorum. Zor severim. Şöyle iki yıldız yine hedefimiz. En az hedefimiz. Şöyle bunu indirdim. Bu sefer kraliçeyi alacağım. Kraliçe de önemli gerçekten. Dışarıya bir hava savunması bırakılmış. Hemen onu da değerlendirip alıyorum. Şurada zaten bir e, hava savunması daha var. Onu da şöyle yapacağım hemen. Şöyle. Oraya vurmasaydın daha iyiydi be. Neyse. Şuraya bir balon daha bırakacağım. Diğer balonu yanlış yere mi bıraktık ya? Anlamadım aslında. Tamam, sıkıntı yok. Biz onu aldık. O da önemli. Tam burası temiz. Şimdi ben savaşıma şu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Taktik avcı uçağı çok çabuk açıldı bu arada. Hemen buraya bırakıyorum kaya balonumu. Arkasından e, bir ejder, elektro. Sonra da büyük koruyucu.
Böyle e, bir kez daha çıkacak. Aa, son anda kaçırdım ya. Neyse. Son anda kaçırdık, yapacak bir şey yok. Orada kaya balonu çok dışarıya gitmiş. Onu da telafi edeceğiz artık bir şekilde. Bu arada büyük koruyucu sal da bir vursun, elektrolar indirsin oyunu ya. Neyse abi, hiç sıkıntı değil. Son anda bastım hasar görmemeleri için. Orada bir sürü tuzak çıktı. Tamamdır. Bu da iki yıldız olacak büyük ihtimalle. Bir aksilik olmazsa iki yıldız olacak bu da. Tamam. Geldi iki yıldız. Aslında biraz daha iyi saldırabilseydim şu an üç de olabilirdi yani. Kötü bir saldırı değildi bu savaş. Yani yüzde altmış dokuz belediye dokuz, on bir max için bence iyidir. doksan dokuz bonusu geldi bu arada. Evet, bir yıldız bonus da buradan gelmiş oluyor. Bu şekilde. Arkadaşlar şimdi diğer köyümüze de geçip oradan saldırı yapalım şimdi arkadaşlar. O belediye dokuz hesabımızda. Arkadaşlar bayağıdır köy arıyorum ve çıkan bu köy oldu. Belediye on bir troll, e, ölü köy çıktı. E, aslında ölü köylere saldırmayı pek tercih etmiyorum ama mecburum yani. Güzel ganimeti çıktığı için bu köye saldırıyoruz. Şimdi hemen başladık saldırımıza. Şöyle Barbar Kral orada yargı dağıttı. Hemen devam etsin Barbar Kral. Şöyle Okçu Kraliçem de oradan iyi gidiyor yani. Ganimet de almam lazım bu arada. Şöyle yapacağım. İki tane elektro bırakıyorum. Diye elektroyu da şu... aslında ejderhamı buradan kullanacağım. Yukarıda fazla ganimet yok. Bura için bırakabilirim bir tane. Kara iksir orada kalacak mecburum ama eğer fullleme gibi bir şansımız olursa e, harika olur. Şöyle elektroyu bıraktım. Birazdan öfke büyülerimi kullanacağım. Şurada bir öfkemi basacağım. Tamam, oradaki hava savunmasını da indirmiş olduk. Şuraya da bir öfkelendirdim. Bu hava savunmasına karşını dondurdum burayı. Şuraya bir tane ve de şuraya bir tane bıraktım. Hemen şuraya buz attım. Aa, hava patlatıcı içine almadı. Neyse, sıkıntı yok. Biz hava e, savunmasını aldık. O önemliydi zaten. Şöyle elektromuz bir kez daha vurdu. Darma duman etti. Bu sefer üçlük geliyor yani. Ölü köyde üç olsun bir zahmet. Normal saldırılarımızda belediye on bir, belediye on iki saldırılarımızdan göre daha fazla saldırı, ganimet çıktı buradan. E, altı yüz bin galiba, dört beş yüz binde e, altındı galiba. altı yüz bin iksir, beş yüz bin altın. Bakacağız. Toplayamam demiştim tüm karakterleri. Onları da topladık.
Bu arada bu köyde de belediye on bire hazırlık yapıyorum. E, şurada herolarıma, e, barbar kralıma yirmi yapıp okçu kraliçemi de yirmi yapıp belediye on, ona geçeceğim. Onu da sabırsızlanıyorum aslında. Şimdi e, ayrılın aynen. Köy zaten maxlandı tamamen. E, ben arkadaşlar şu savaş bitsin hemen geleyim. Arkadaşlar bu köyde üçledik. E, dediğim gibi altı yüz bin iksir dört yüz seksen bir bin altınmış. beş binde kara iksir yirmi dört kupa üstüne. Güzel oldu. E, bu köyüm zaten full diyebilirim o köy diğer köylere göre. Belediye on bir köyüm de full ama bu ona göre biraz daha full. Sadece duvarları kalmış. E şimdi ben burada biraz yükseltme yapayım. Şurada bombalar kalmış. Bombaların hepsini tamamen bitirmek istiyorum. Orada ganimetimiz yetmedi. Şuradan kara iksir sonrasını basayım. E, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun arkadaşlar. Eğer e, böyle içeriklerin devamını görmesini istiyorsanız mesela e, şans çalısının içinden yedi bin yedi yüz yetmiş yedi bin iksir çıktı. yetmiş yedi bin işte. E, belki bu sefer başka bir şey çıkacak. Bunun içinden de başka bir şey çıkabilir. Aynı şekilde böyle bir video çekmemi istiyor musunuz arkadaşlar? E, istiyorsanız e, bu video için on like bekliyorum. on like gelirse böyle içeriklerin devamı gelecek arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.